Ve TV izleyicilerimiz, Batı Antalya Gündem programının son bölümüne girmiş bulunmaktayız. Son bölümünde başkanım, ilk merak ettiğim konu Rodopolis'teki çalışmalar ne durumda?
2006 yılında başlayan, kazı çalışmalarıyla başlayan Rodopolis'te artık her şey gün yüzüne çıkıyor. Bir antik kentin gezilip görülüp tarih anlamında katkı sağlaması için önce bir tarihi kalıntıların olması lazım. Tarihi veriler olması lazım. Sonra orayı işletecek bir düzen olması lazım. Sonra oraya kolay bir ulaşım lazım. Bunlarla ilgili altyapıların tamamlanması lazım.
Evet.
Tabii orada kazı çalışmalarla ilgili çalışmalar belli bir noktaya gelmişti. Restorasyon çalışmaları başladı. Geçen yıl bu ay Aralık ayı içerisinde ihalesini yapmıştık. Ve sonuç itibariyle çalışmalar aşağı yukarı bir yıla tamamlamak üzere antik kentin tiyatrosu, 1500 kişilik tiyatro ayağa kalktı. Müthiş bir tiyatro oldu. Yani bir etkinlik alanı daha oluştu bize. İnşallah bahara Kumlucalılar orada belki festivali içerisinde veya festival sonrasında Kültür Turizm İl Müdürlüğümüzle beraber güzel bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Daha önceki yaptığımız Tekfen'in Filarmoni Orkestrası gibi bir etkinliği tüm ilgi duyanlara antik kentte yapacağız.
Evet.
Ama en önemli bence o antik kenti meşhur eden bir şahıs var, Opromos. Bu Opromos 1. yüzyılda yaşamış. İşte zengin bir insan. Likya kentler içerisinde önemli itibarı olan, öncelikle o zenginliğin getirdiği şeyi hayra dağıtan, gelirinin %2,5'unu fakirlere dağıtıyor. Artı 1. yüzyılda yaşanan o depremde yıkılan Likya kentlerinden 35 tane kentin kamu binalarını onarttırıyor. Kendi cebinden onarttırıyor ve önemli bir insan. Kentin de önemli bir hizmetini kendi cebinden görüyor. Şimdi bu insanın anıtı ayağa kaldırıldı. Şu anda kimsenin görmediği, Kumlucalıların da fark etmediği, benim daha yeni gidip gördüğüm restorasyon son aşamasına gelmiş. Orada o çalışma devam ediyor. Bu arada yolla ilgili önemli çalışmalar var.
Evet.
Biz yolun Büyükşehir Belediyesi ile beraber daha önce açmıştık yolu.
Hı hı.
Yeni bir yol güzergahı açmıştık. Kolay şehir merkezine 4 kilometre hemen bir anda varılabilecek düzgün bir yol oluşturmuştuk.
Evet.
O yolun bir kısmının asfaltını bitirmiştik. Altyapısını, döküm işlemlerini biz yaptık. Bütümün asfaltını Büyükşehir verdi ve güzel bir çalışma yapmıştık. Şimdi son olarak Kültür Turizm Bakanlığı dediler ki Büyükşehir Belediyesi'ne biz 1 milyon lira destek verelim.
Rodiopolis yolunu daha da şey yapın. Şehir merkeziyle Rodiopolis'in Şıhköy mevki, Şıh Mahalle mevkimizdeki yol çalışmalarını kısa sürede sıcak karışım asfaltla kaplıyoruz. Şu anda çalışması devam etti. Yani Kumluca Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Kültür Turizm İl Müdürlüğü, Bakanlık el ele verdiği zaman çok güzel. Antalya Valiliği omuz omuza veriyor, güzel şeyler. Tabi burayı bir de işletmek için karşılama merkezi gerekiyor. Sayın Valimize konuyu aktardık. Sağ olsun. Onunla ilgili daha önceden projesi yapılmış, kuruldan onayı alınmış. Projenin ekonomik desteğini vermesi sözü vermişti. Şimdi önünde imzada bekliyor. Önümüzdeki günlerde inşallah o ödeneği çıkardığı zaman aynı restorasyon gibi ihalesini yapıp gelecek yıl inşallah bahara kadar karşılama merkezinde bitirip işte konserleriydi, ziyaretçisiydi, yoluydu, hepsi tamamlanmış olacak. Bu Kumluca için müthiş bir şey. Tabii şu anda Olimpos'u da ihmal etmiyoruz. Önümüzdeki süreçte Sayın Kaymakamımızın ilgisi dahilinde bir proje desteği alma konusunda, ekonomik destek alma, restorasyon konusunda bir çalışma var. İnşallah onu da Sayın Kaymakamımız başardığı zaman Olimpos'u, Rodiopolis'i, antik kentleri ayrı bir hareket, Kumluca turizmine bir de kültür turizmi, tarih turizmi gibi bir katkısı olacak.
Kültür. Bu önemli bir süreci ifade ediyor başkanım. Ben Kumluca'ya tarihsel ve kültür...
İnşallah. Değişim noktası burası.
Evet.
Kilit noktalardan birisi.
Şimdi bu yıl üniversite sınavına girecek öğrenciler başkanım beni gördükleri zaman sordukları temel soru şu.
Evet.
Hocam Kumluca'ya Sağlık Bilimleri Fakültesi bu yıl açılacak mı sorusuyla ben muhatap oluyorum. Şunu öğrenmeye çalışacağım. Oradaki çalışmalar ne durumda başkanım?
Evet.
Siz nasıl bir öngörüde bulunursunuz? Buyurun.
Şimdi bir sefer bina ile ilgili mesele bitiyor artık. Biz Kumluca Belediyesi, hayırseverler, Eğitim Vakfı tamamen bu işe konsantre olduk. Kapılar takılıyor. Boyası bitmişti daha önceden. İçerisindeki teknik eksiklikler bir 10-15 güne kadar bitecek şekilde. Çevre düzenlemesini bir taraftan yapıyoruz belediye olarak. Giydirmeler falan bitince çok güzel oldu şimdi binamızın görüntüsü falan. Biliyorsunuz üniversite dekanı da atanmıştı burada İsmail Bey.
Hı hı.
Hatta 2 gün önce de ziyaretimizdeydi, beraberdik. Gezdik binanın durumunu falan. Odasını gösterdik dedik ya bu odalardan hangisinde oturursunuz? Sizin yeriniz falan hazır. Şimdi altyapı ile ilgili sıkıntımız kalmadı. Yani Kumlucalı üzerine düşeni yaptı. Devletimiz de fakültenin Bakanlar Kurulu Sayın Ahmet Davutoğlu'nun ve Cumhurbaşkanımızın imzasıyla Haziran ayında onayı da çıktı. Geriye kaldı üniversite boyutu. Sayın Rektörümüz, bir önceki rektörümüz İsrafil Kurtçebe döneminde bir çalışma vardı. Bu yıl öğrenci alımı konusunda hoca İlana çıkıp üniversitenin öğretim üyeleri ve öğretim görevlilerini tamamlayarak bazı bölümlerin en azından hemşirelik bölümünü bu yıl öğrenci alma konusunda ilave hoca bulunabilirse belki de çocuk gelişim bölümü de açılabilmesi konusunda bir çalışma vardı. Biliyorsunuz üniversitede bir soruşturmaya istinaden Sayın Rektörümüz açığa alındı. Onun yerine yeni Mustafa Ünal Beyefendi atandı. Şimdi biz ondan da randevu aldım ben. 2-3 gün sonra kendisini ziyaret edeceğiz. Ve konuyu tekrar değerlendireceğiz ama aksayan bir şey olacak kanaatinde değil tahminim. Dileğim inşallah bu yıl öğrenci alırız. Biz kendimize üzerimize düşeni yaptık.
Evet.
Yapıyoruz. Herhangi durmadan da devam ediyoruz. Yani verdiğimiz sözü yılbaşıydı ama ben 15 Aralık'a bitsin şeklinde bir gayretimiz var. En azından işte yılbaşına meslek yüksekokulu'nu taşıyabilecek hale geliriz. Üniversitemiz onay verirse. Tabii biz binayı üniversiteye teslim edeceğiz. Onlar da meslek yüksekokulu'yla fakülteye tahsis edecekler. Tabii Kumluca'da iki tane üniversitenin okulu olmuş olacak.
Hı hı.
İnşallah alınır dileğimiz. Tabii bu bizim dışımızda olduğu için çok fazla net cevap veremiyorum.
İnşallah başkanım.
Bizim üzerimize düşen bina ise biz binayı bitiriyoruz artık.
Evet. Evet. Aslında ana gündem konuyu, ana gündemi size paylaşmak istiyorum. O da Rusya krizi. 24 Kasım'da Rus uçakları hava ihlalinde bulunduğu için düşürüldü ve ondan sonra dünya gündemine oturdu.
Evet.
İşte savaş mı çıkacak, işte turizm nasıl etkilenecek, işte tarım nasıl etkilenecek, ekonomi nasıl etkilenecek.
Malzeme oldu, siyasi malzeme.
Hani bizim bu bölge, Kumluca bölgesi seracılığın başkenti olduğu için, narenciyeliğin başkenti olduğu için siz buradan bizi izleyen çiftçilerimize bu konuda neler söylersiniz?
Ne diyebilirim, evet.
Çok mu etkilendik? Yani çok mu üzülmemiz lazım? Nedir durum başkanım?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bizim önümüzde şey olarak da malzeme olarak da sebzeler duruyor.
Evet.
Şimdi Demirel'in şapkası vardı. Rahmetli Özal'ın kalemi vardı. Ben de seçildiğim günden beri şey olarak, obje olarak sebze figürünü, sebzeyi kullanıyorum. Yani önemsiyorum bunu. Çünkü Kumluca'nın varoluş nedeni seracılık ve sebze. Dolayısıyla çok da yakından ilgileniyoruz. Bana hep söylenen şey bilhassa tarım sektöründeki önemli işte tohumcular, diğer paydaşların söylediği bilhassa ilçe dışındakiler, ilçe içindekilerle beraberiz zaten. Ya bir belediye başkanı ancak bu kadar tarımla uğraşır. Ha onlar bilmiyor ki ben eğitimle de o kadar uğraşıyorum, <laughs> sağlıkla da o kadar uğraşıyorum. O belediye başkanının bence bir misyonu, yani vizyon belediyeciliği yapacaksanız kentin bütün sorunlarına aynı derecede ilgi duymak zorundasınız.
Evet. Evet.
Hele bu lokomotif sektörse daha fazla ilgi duymak zorundasınız. Şimdi tarım tabii Rusya bir siyasi kriz bu. Yani önce tabii siyaset her zaman ekonomiyi etkiler. Hepsiyle paraleldir. Yani siyasetin buradan bir şey daha öğreniyoruz esasında. İç siyaset de böyledir, dış siyaset de böyledir. İç siyasette 7 Haziran'da koalisyon çıktı.
Evet.
Kuramadık. İnsanlar karamsar mıydı? Karamsardı. İç piyasada alışveriş durmuştu.
Durmuştu.
Ya hükümet nasıl olacak? Yarın ne olacak? Hep bunlar tartış. Bakın siyasi krizler, siyaset her zaman içeride varsa içeride ekonomiyi etkiler. Dışarıda varsa yine ekonomiyi etkiliyor. İş ekonomikse tabii bir ülkenin itibarıdır. Bizim asıl olan milli olarak dik duruşumuzdur. Bağımsız, hür, ay yıldızlı bayrağın dalgalandığı yere namusumuzdur. Hiç kimsenin yan gözle bakmasını istemeyiz. Kimsenin bayrağının altındaki sınırlarına yan gözle bakmayız. Ama bizimkine de bakan olursa namusumuza hiç kimseden halel getirtmeyiz. Onurlu bir hareket olmuştur. Bizim sınırlarımızı ihlal etmiştir. Uyarılara rağmen yanlışlık varsa düzelt yapma denildiği halde sanki bizi test etmiştir. Ya biz Yavuz Sultan Selim'in torunlarıyız. Biz Fatih'in torunlarıyız. Kurtuluş Savaşı'nı başarmış bir milletiz. Biraz önce söyledim, dedim ki yani terhis edilmiş ordusu. Bir tek Erzurum'da 16. Kolordu kalmış. Kazım Karabekir'in emrindeki ordu. Onu da terhis etmişler. Kazım Karabekir İstanbul'a çağrılmış. Oradan bir arkadaşlarının da yardımıyla tekrar görevlendirilmiş. Erzurum'a gitmiş. Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere. Atatürk'ü davet ediyor oraya. Ben önden gideyim, siz de gelin. Yani bunlar hepsi istişareli İnönü'nün sınıf arkadaşı. Şimdi sonuçta biz böyle bir milletiz. Yeri geldiğinde her türlü şeye katlanırız onurumuz için. O onurumuza kimse zarar getirmesin diye böyle bir hareket olmuş. Ve sonuçta millet de diyor ki yani milletimiz de kardeşim sonucu ne olursa olsun bu doğru olmuştur. Ama ben bundan kriz çıkarmamıza gerek yok diyorum. Yani bu çok abartılıyor. Bilhassa da Kumluca boyutunda. Yani televizyonlar istiyoruz. Hoşuna gidiyor belki medyatik olsun diye. Ben şeye baktım, piyasaya baktım. Son 3 yılın şeyini çıkarın dedim ya. Domates fiyatlarını, piyasayı bir çıkarın. Yani 2013, 2014, 2015'te mesela 5 Aralık itibariyle bugün domates Kumluca'da 1,5 lira.
Evet.
24 Kasım'da da 1,5 liraydı. Arada bir şey oldu, sallantı gibi, hani işte o psikolojik şey. 130 kuruşa düştü, gözüktü. Ama şimdi bugün yine 1,5 liraya çıktı. Şimdi bakalım şurada. 2013'ün 5 Aralık'ta 80 kuruşmuş Kumluca'da domates. Şimdi 2015'te neymiş?
6 Aralık var. 1,5 liraymış. 5 Aralık'ta bugün yine Kumluca'da domates 1,5 lira.
1,5.
Yani fiyat bazında baktığımız zaman tabii şok olduk. Yani beklemiyorduk. Şimdi biz Rusya'dan çok ihracatın merkezi gibi kabul ediyoruz Rusya'yı. Biraz bunda şunun da etkisi var. Şimdi Rusya Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği olduğu zaman Ukrayna'yı da, Moldova'yı da, hatta Bulgaristan, Romanya'yı da içine almış bir ülke gibi gözüküyordu.
Evet.
Halbuki bunlar şimdi bağımsız ülkeler. Yani onlar Rusya ile şeyi yok. Rusya ayrı bir devlet, öbürleri de ayrı bir devlet. Bakıyorum Finike Gümrük Müdürlüğü'nden bir yıllık, son bir yıllık çıkışı çıkarttım. 2014'ün 11. ayıyla 2015'in 11. ayları arasındaki Rusya'ya yapılan veyahut da ülkelere yapılan ihracatın para ve tonajı olarak, ben parasal olarak olanlara çıkarttım.
İyi. Hı hı. Evet.
Rusya'ya biz son bir yılda 8 milyon 180 bin liralık, 180 bin dolarlık ihracat yapmışız.
İhracat.
8 milyon 180 bin dolar. Bunu unutma Ali Bey. Bulgaristan'a 12 milyon 773 bin lira. Bulgaristan fazla bakın.
Fazla. Evet.
1,5 katı.
Aynen öyle.
%50 fazla. Romanya'ya 18 milyon 970 bin liralık. Yani iki katından fazla Rusya'nın.
İki katından fazla.
Ukrayna'ya 7 milyon 891 bin lira.
Yakın.
1 dolar. 7 milyon 891 bin dolar.
Hemen hemen aynı.
Rusya ile Romanya, Ukrayna aşağı yukarı kafa kafaya.
Ukrayna.
Moldova'ya yarısı kadar 4 milyon 126 bin dolar. Diğer ülkelere, yani Batı ülkelerine gönderdiğimiz 34 milyon 288 bin dolar. Avrupa ülkeleri bunlar.
Evet. 4 kat.
Toplam 86 milyon 231 bin dolarlık Finike gümrüğünde, yani bu bölgenin sebze meyvesi, bölgeyi belirliyor bu.
Anlıyorum. Hı hı. Hı hı.
Yaş sebze meyvesi dolarlık ihracat yapmışız.
Onda biri Rusya.
Bunun %10'u bile bulmuyor. %10'dan işte 9.90, 9.80 gibi bir şey yakın.
Hı hı.
Ona yakın ama onun altında. Şimdi demek ki bizim ürünlerimiz esasında Rusya bağlantılı değil. Sadece bir kısmı. Ha, önemsiz mi? Önemli. Yani 1 liralık da alsa bizim için önemli. Yani iyi oldu diyemeyiz bu iş. Yani Rusya böyle etti, iyi ki de yaptı. Ama bazen krizler fırsat doğurur. Krizler değişimin, dönüşümün önemli mihenk taşlarıdır.
Ticarette de öyledir. Bir adam 10 sene bir adamdan alışveriş yapar. Esnaf arkadaşlarım beni burada daha iyi anlayacak. 10 sene gelir alışveriş yapar yapar. Ya bir gün canı sıkılır çünkü çok içli dışlı olmuştur. Der ki ya ben bunu değiştireyim. Daha iyi bir adam bulurum. Gider birisine bir yıl dener. Ya bakar ki yeni gittiği adam eskisine göre daha şey. Tekrar geri döner gelir. Ama o esnaf o gitti diye batmaz. Ne yapar? Yeni onun yerini dolduracak müşteriler arar. Ona da yeni müşteriler gelir. Bizim de zaman zaman müşterilerimizi, bizim müşterilerimiz bunlar. Az da alsalar, çok da alsalar kıymetlidir. Ama zaman zaman bize böyle nazlandıkları, blöf yaptıkları zaman da bizim B planımız olmalı. Biz B planı olmadan bile çözebilecek, absorbe edebilecek bir orandır bu %10 oranı. Ve tahmin ediyorum şu anda Kumluca piyasasını etkilemedi. Yani ne oldu? Bir anda bir sağlam şey gibi oldu. Bugün toparladı, eskisinin üzerine çıktı. Şimdi biz kendi kendimize psikolojimizi bozacak felaket tellallığı yapmamalıyız. Yani bizde böyle bir şey var. Hani hep böyle sizin branşa giriyor ama bardağın dolu yeri boş yeri.
Boş.
Hep kendimize boş yerini.
Boş.
Ya böyle bir millet olarak bir şeyimiz var. Hemen ya kardeşim almıyorsa almıyor. Biz de ona rest çekeriz. Öyle mi?
Evet.
Yani o almıyorsa biz de onun ürünlerini almayız. Beni ne kadar ilgilendiriyorsa bu karşılıklıdır. Rusya'yı da o kadar ilgilendiriyor. Yani sadece beni etkilemeyecek bu. Ama biz bir devlet gibi. Ama biz çok yanlış bir şey daha yapmışız. Rusya esasında çok da devlet gibi ele almamak gerekiyormuş. Bir devlet misafirine keyfi uygulama yapamaz. Hukuk değil. Biz yapamayız. Türk milleti yapamaz. Türkiye Cumhuriyeti devleti yapsa biz Türk milleti olarak ayıplarız. Misafir olarak gelmiş, fuarda gezen herhangi bir sivil vatandaşı efendim gözetim altına alarak eziyet etme. Ya bu bir devletin yapacağı bir iş değil. Onurlu bir devlet yapmaz. Demek ki bizim alışveriş yaptığımız yer sağlam iple de bağlı değil. Biz bu krizden bunu çıkarmamız lazım. Bundan sonra devlet gibi kuralları olan, gittiğimiz zaman devlet gibi muhatap olacağımız yerlerle muhatap olmamız lazım. İşte Avrupa Birliği bence bu noktada önemli. Hani bazen oraya da rest çekiyoruz ama öyle olmamalı. Karşılıklı menfaatler üzerinden ama ilkesel duruşu olan, hukuku olan, yarın işte paramı alabilir miyim, alamaz mıyım? Ya iş yerini kapat. Ya kardeşim hukuk var. Bu işin böyle bir, siz aşiret değil ki, bu keyfilik bir şey değil. Bu devletsiniz. Demek ki devlet hukuku oluşmamış. Bizim de bugüne kadar ki yaptığımız eğer yanlış algılamalar, kişisel, feodal ilişkilere dayalı bir dostlukla bu işleri yapıyorsak, bundan sonra buradan ders çıkarıp bu krizden bizim de ilişki kurduğumuz ülkelerle kişisel dostluklardan öte kurumsal dostluklar oluşturmamız lazım.
Bu anlamda iyi olmuştur. Buradan ders çıkaracağız. İnşallah az zararla atlatırız. Yani turizmci de aynı olaya aynı gözle baksın. Oradan gelmez, bir başka yerden gelir. Yüce Mevlam bir kapı daha açar. Ama biz bunu felaket tellallığına dönüştürürsek kendi psikolojimizi de kaybederiz. Pozitif enerjimizi de kaybederiz. Gücümüz kayboldukça üretimimiz de durar. Biz iyi üreteceğiz, kaliteli üreteceğiz. Tüketicinin sağlığını düşüneceğiz. Güvenilir gıda üreteceğiz. Biz her halükarda iç piyasada da dış piyasada da müşteri buluruz. Bakın biz geçen hafta belediye başkanı, AK Partili ilçe belediye başkanları, Serik Belediye Başkanı davet etti. Bir araya geldik. Gazipaşa Belediye Başkanımız var. Doktor Adil Bey. Çok kaliteli ve çok üretken, başarılı bir belediye başkanı arkadaşımız. Tabii Gazipaşa'da dikenli salatalık. Sadece Rusya'nın tükettiği üretim noktasında yoğunlaşılmış. İşte bunu da yapmamalıyız. Yani bu krizden çıkaracağımız bir ders var. Bir daha bir tek ülkeye göbekten bağlı üretmemeliyiz. Alternatifli üretmeliyiz. Yani onu değil de diğer salatalığı üretsek diğeri de bugün tavan yapıyor. Ama dikenli salatalığı bir tek Rusya tüketince sıkıntı yaşıyor.
Tüketti.
Yani Gazipaşa sıkıntı yaşayacak bunlar. Ama bu krizden kendimize ders çıkaracağız. Yani ne olacak? Gazipaşalı da belki dikenli salatalığı erken sökecek. Yerine başka bir şey dikecek. Yüce Mevlam bir kapı açar. Zaman zaman bizim Kumluca'da sel olur. Adam erkenden Kasım'da, Aralık'ta sel girer, kurur sebzesi. Yerine bir şey diker. O da o yıl zirve para eder. Çok kazanır. Ya iyi ki de sökmüşüm der. Başka türlü sökmezdi, para etmez. Dikenli salatalığın yerine diktiklerinden belki Gazipaşalı baharın çok daha fazla üretim alacak. Çünkü iki üretim yapılıyor. Dikenli salatalık yaptıkları öyle tahmin ediyorum. Çünkü burada o şekilde şu anda üretim yapılan salatalık seralarında bir de baharlığı olacak. İnşallah baharlıktan da o eksiklerini tamamlarlar. Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Evet.
Başkanım, Batı Antalya Gündem programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kumluca'nın gündemini bize güzel bir şekilde aktardınız, konuştuk. İnşallah bizi izleyen seyircilerimiz de burada bu verilen bilgiler doğrultusunda artık çerçevelerini oluşturur düşüncesindeyim. Ağzınıza sağlık diyorum.
Evet. Şimdi ben de teşekkür edeyim.
Buyurun.
Ve Kumluca'da böyle bir fırsatı bize verdiniz. Kumluca'yla dünya çapında, Antalya çapında meramımızı anlatma fırsatı bulduk. Tabii BTV ailesine teşekkür ediyoruz. Ama şunu başta ifade edeyim. Ali Alpaslan'la Batı Antalya gündemi uzun ömürlü olmasını diliyorum. Size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
BTV'ye size gibi güzel bir insana güvenip böyle bir program yapma fırsatı verdiği için de o arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Doğru insana doğru zamanda doğru programı vermişler. Ben çok güzel şeyler çıkacağı inancındayım. Size de başarılar diliyorum ve ekibinize.
Teşekkür ediyorum başkanım. Sağ olun.
Değerli VTV izleyicileri, bir Batı Antalya Gündem programının daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya aynı gün ve saatte farklı gündemlerle karşınızda oluncaya kadar hepinize iyi akşamlar diliyorum.